Bakın ben size şöyle bir açıklama yapayım. Ben bu ikinci videoyu dördüncü kez çekiyorum. Ve bu dördüncü de beğendim. Gittim editlemeye başlamak için videoları aldım. Ve bu dördüncü kayıtın yarısından başlamış ses. Böyle bir on dakikalık falan bir video kaybım var. O on dakikada ne konuştuğumu da hiç hatırlamıyorum ben. Doğaçlama böyle sallıyorum bir şeyler. O yüzden deneyeceğim. Bilmiyorum. Oraları kapatmaya deneyeceğim. Öncelikle neden bunun dördüncü, dört buçuğuncu kesim olduğunu konuşalım. Önceki üçe ne oldu? Önceki üçe ne oldu? Önceki üçe şu oldu. Beğenmedim. Böyle random yaptığınız bir şey onaylanır ya. Sonra ikincisini random yapmaya devam edemezsiniz ama. Ne yapmalısınız? O yüzden beklentileri düşürmek adına kötü de olsa artık bunu atmaya karar verdim. Çünkü ben konuşmayı seviyorum ve tam olarak konuşabilecek ortamı bulmuşken bundan olmak istemem. Üçüncüde de aynı şey demiştim aslında. Ne kadar kötü olsa da atacağım ama çok dinlenmeyecek bir seviyede boş yapmışım yani. Ben kendi boşumu dinleyemediğimde insanlar da onu dinlememeli diye düşünüyorum. Hoş bir durum değil. Bugünün yan başlığı başarısızlık olacak ama çok da konuşmayacağım yani. Film film anlatacağım ben size burada. Tabii bunlara geçmeden önce bahsetmem gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Aslında üçüncüde bu konudan bayağı uzun bir şekilde bahsetmiştim. Sonra editlerken hepsini kesmeye karar vermiştim. Çünkü çok ağır siyaset yapmışım ve isim vererek yapmışım. Neyse ama şu güncel durumda apolitik kalmamak için bu videoda apolitik kalmalı mıyız diye konuşacağım. Apolitik kalınabileceğini düşünüyorum tamamen. Bu arada bir bütün olarak değerlendirmeniz açısından görüşlerimi bir bütün olarak değerlendirin yani. Bir zahmet. Yani ben çoğunlukla bir insanın apolitik kalışını desteklerim. Çünkü yani bir nevi düşüncen olmadığını kabul etmek büyük bir başarıdır gerçekten. Ve ben gerçekten takdir ediyorum bu dönemde bilmiyorum, bir fikrim yok diyebilmeyi. Ki apolitiklik de bunu demektir. Ama apolitikliği bir fikrim yok demek yerine kaçmak için kullanıyorsanız ı-ı. Bazı istisnai durumlar var ki Türkiye'nin her durumu istisnai. Şu an devrim olarak nitelendirdiğimiz bir şey yaşanıyor ülkede. Ve sizin bu konuda bir fikriniz olmaması imkansız. Eğer bir fikriniz yoksa o kafanızın içindeki beyniniz hiçbir işe yaramıyor demektir. Çok ciddiyim. Hayatta kaldığınız, nefes aldığınız her süre tüketim bazı toplumda bize zarar demektir ve çok ciddiyim. Gerçekten bu konuda hiçbir fikriniz yoksa sizin zaten hiçbir konuda hiçbir fikriniz olmamalı ve yoktur zaten. Gidip edin. Bu videoyu unutun. Gidin başka bir yerden bu fikre kapılın ve gerçekten. <sighs> Çok ofansif olduk. bir Nisan.
Ama bunu bir consider edin. Neyse. Benim çok sevdiğim bir animasyon filmi var. Favori animasyon filmim. Adı İyi Bir Dinozor. Onun özetini falan yapacağım bugün şimdi ve oradan başarısızlık konusuna bağlayacağız bu durumu. Tabii ki de bu özete geçmeden önce hakkında boş yapmam gereken şeyler var. Ben bu filmi şöyle şartlar altında izledim. Sinemaya geldiğinde bir kere izlemiştim. iki bin on beş galiba çıkış yılı bu filmin. Sonra internet falan yok, Smart T V, Netflix falan yok o zaman evlerde. Evlerde varsa da bizde yok. Zaten bize geç geldi, böyle korona dönemi falan geldi bize mecburiyetten o da. Canlı dersler falan var. İlk başta o iki bin on beşten sonraki bir dönemde iki bin on yediye kadar diyelim C D vardı bizim evde ve öncesinde. Benim böyle bir tane C D kutum vardı. Orada Caillou, bir tane Caillou C D'm vardı mesela, Caillou bölümleri olan. Mix C D'lerim vardı. Sevdiğim diziler, filmler olan. Çok seviyordum. Seçiyordum ve takıyordum onları böyle. C D'ye hohlamak diye bir olay vardı böyle. Takardınız, geri çıkarırdı. Hoh yapardınız, geri koyardınız. Tişörte falan silip. Mesela bence içimizdeki insanlığı C D'ler hayatımızdan çıktığında kaybettik. Çünkü o C D'ye nazik davranmanız gerekiyordu. Çünkü çizdirse hiçbir işinize yaramazdı o C D. Kabul etmiyordu çünkü. Plak gibi de değil. Tabii plağa daha nazik davranıyorsunuz. Daha pahalı ama plak gibi de plak çiziliyor. Çizildiği ses şeyinin üzerinden geçerken cızırtılanıyor. Ama C D öyle değildi. Bir yerini çiziyordu, o hiç almıyordu C D'yi o makine. Şöyle ki bizim bir C D'cimiz vardı, babamın arkadaşı. Biz böyle haftada bir falan ona gidiyorduk. Hiç böyle sözleşilmiş bir olay değildi ama babam koridora geliyordu. Diyordu ki C D'ciye gidiyorum. Ben hemen hazırlanıyordum, gidiyordum onunla. İşte başta C D alıyorduk oradan. Sonra hard disk girdi eve. Ama hala internet yok ama hard diskte böyle bir şeyler. Bu arada annemin babamın kişisel internetleri var. Beni bağımlılıktan uzak tutmak için yapılmış bir şey. Böyle bayağı büyük birkaç terabaytlık bir hard diskimiz vardı. Böyle T V box gibi televizyonun önünde duruyordu. İşte sonra C D'ciye gidiyorduk, C D seçiyorduk. Adam C D'dekini bizim hard diskimize yüklüyordu. Orada böyle benim yüklettiğim filmler vardı. Bir de an-, annemlerin yüklettiği filmler vardı. Öyle ayrı klasörler vardı. İşte benim kendi klasörümde en sevdiğim film oydu. İyi Bir Dinozor'du. Hem C D'si vardı bende, sonra da diske yükletmiştik. Ben en az bir yirmi kere falan izledim o filmi. Bir de benim bir tane daha favori filmim vardı. Onu anlatmayacağım şimdi ama annemlerin şeyindeydi o. Kutsal Geyiğin Ölümü adlı filmin. Mutlaka izlemenizi öneririm. Ben o yaşta ne anlamışım o filmden hiç bilmiyorum. Benim hala favori filmlerimden biridir belki. All time favori ilk üçüme girebilir. Böyle hala sahneleri düşündükçe diken diken eder beni. Böyle özet özet geçmeyeceğim çünkü çok özet geçilebilecek bir konusu yok ama siz onu izleyin.
Onu izleyin işte. Bayağı güzel. Kut- Kutsal Geyin Ölümü. Parça parça konuşuyorum ben. Kesiyorum videoyu. Son konuştuğum da çıkmamış. Bir tane on dokuz dakikalık video var şu an elimde. Sonu da tekrar konuşacağım. Kafanızda karıştırmamak için çok bahsetmiyorum bu dertlerimden şu an ama neyse. Teknik olarak başlamamız gereken yerdeyiz galiba şu an özete. Bir gün bir çocuğum olursa ilk bilinçli izlediği filmlerden biri bu film olacak. Çocuk benden kaçırılmazsa falan bunu izleteceğim. Bence çok dramatik bir filmdir. Bazı sahneleri gerçekten bir çocuğun izlemesi için fazla üzücü ve bolca insansal mesaj barındıran, beni bugün olduğum kişi haline getiren film odur. Şöyle, şimdi bir dinozor ailemiz var. Bu daha Netflix'in aile saçmalıkları çıkmamış. Her filmde babayı röpteşambır giyen, çalışmayan adam olarak simgeliyorlar ya şimdi Netflix'te anne çalışıyor, evi geçindiriyor falan, öyle bir şey yok. Daha iki bin on beş güzel zamanlar. Baba böyle güçlü baba figürü. O zamanlar öyleydi çünkü. Anne, anne de çalışıyor. Böyle birlikte bir çiftlik kurmuşlar, çiftlik geçindiriyorlar. İdeal bir aile ortamı var orada. Baba güçlü, böyle çocukların örnek aldığı figür, anne sevgi dolu, babayla iyi anlaşıyorlar falan. Sonra bunlar çocuk yumurtaları, üç tane yumurtaları var, tamam mı? Çocuk doğacak. Bir tanesi ama diğerlerinden daha büyük. İlk önce küçük olan iki tanesi açılıyor. Bir tane erkek, bir tane kız çıkıyor galiba. Bir tanesinin erkek olduğundan eminim ama diğerinin cinsiyetinden çok emin değilim. Dinozor bunlar sonuçta yani. Dublajdan dublajdan anlaşılmıyordu. Ama kız da herhalde. Neyse bu ikili doğuyor önce. Böyle hemen koşturmaya başlıyorlar. Erkek olan yapılı falan doğuyor zaten. Eline çubuk alıp koşturmaya başlıyor kardeşini. Büyük yumurta da en son çatlıyor. Tam da çatlayamıyor yani. Yardım ediyorlar açılmasına falan. O kocaman yumurtanın içinden de cılız minnacık bir şey çıkıyor. O da bizim ana karakterimiz Arlo işte. Şimdi bu Arlo size nasıl anlatayım biliyor musunuz? Herkesin izlediği bir filmden örnek vereceğim. Home Alone, evde tek başına. Orada Kevin var ya, sarı çocuk. O böyle büyük kuzenlerden falan zorbalık görüyor. Çok zorbalık olarak tanımlamıyor insanlar onu aile içinde olduğu için. Ama zorbalık o. Böyle insanın gelişimini s*** olay. Bu bizim Arlo'ya da ondan yapılıyor. Kardeşleri yapılı falan büyüyor çünkü. Bu Arlo tırsak büyüyor yani. Çok ucube bir tip. Zaten cılız mılız, çok cılız bir şey. Sen şu sesi bir kaydetme var ya. Hiç hoş şeyler yaşanmayacak. Neyse. Bunların bir geleneği var şimdi. Bir tane bunların ambarları var tuğladan. Her bir aile üyesi önemli bir şey başardığında elini basıyor bu ambarın bir tuğlasına. Pati mi artık neyse o. Anne ve baba basmış işte zaten, çocuklar doğunca mı çocuklar doğmadan önce mi, onlar zaten o onlardan geçeli çok olmuş.
Sonra bu çocuklar büyüdükçe işte biri kafasıyla bir tane kocaman tarla yapıyor. Bir şey başardığı için basıyor. Diğeri de öyle bir şey yapıyor. Suluyor muydu, ne yapıyor? Bilmiyorum, bir şey yapıyorlar işte. Onlar da ellerini basıyor ama bizim Arlo. Arlo da tavuk besleyemiyor. Tavuktan korkuyor. Böyle sürekli gidiyor her gün bakıyor elini basacağı tuğlaya ama elini basacak hiç önemli bir şey yapamıyor. Çünkü çok tırsak, cılız ve salak. Ya babası sürekli bununla böyle baba oğul konuşmaları yapıyor, bir yerlere götürüyor. Adam olsun da benim oğlum diye uğraşıyor. Ama yok yani Arlo'dan çıt yok. Çok korkak bir çocuk de. Babası sürekli bakıyor bu benden nasıl çıktı diyor. Annesi destek olmaya çalışıyor falan. Yok. Kardeşlerden de ufak bir zorbalık ama haklı bir zorbalık yani. Tavuk bile besleyemiyorsun. Neyse. Sonra bir gün babası geliyor diyor ki bak zaten hiçbir sap olamadın. Tahıllarına bir yaratık dadanmış. Tahıllar gitmeye devam ederse bunlar kışı geçiremeyecek. Hadi tuzağını falan da ben kuracağım. Yakala şunu. Bas şu elini diyor. Sonra işte bu çocuk da ayarlıyor ayarlıyor. Yakalıyor bunu. Ama sonra elinden kaçırıyor. Babası böyle ooo you get on my nerves, çok sinirli babası. Bir boku da becer artık diyor yani, her bokunu biz yaptık. Babası bunu alıyor. Kaçan yaratık da bir orman çocuğu tarzı bir şey bu arada. Şey vardı ya. Oo, o çocuktan işte. Babası alıyor Arlo'yu. Bir derenin kenarında gidiyorlar. Babası çok sinirli, sövüyor sürekli, artık bir boka sap olacaksın, ben seni adam edeceğim falan diye yürüyorlar. Sonra fırtına gelmeye başlıyor. Arlo zaten tırsak, çok korkuyor falan. Bir düşüyor, bacağını bacağını da burkuyor. Sonra babası da vicdana geliyor diyor. Aa, kıyamam oğluşum benim. Ve bunlar geri dönmeye karar veriyorlar. Ama bunlar geri dönene kadar pat fırtına bastırıyor. Babası Arlo'yu kurtaracağım derken dereye düşüyor. Arlo arkasından zırıl zırıl ağlıyor ama ne fayda ya. O bok kurtar. Abisi olsa kurtarırdı. Abisi dediğim de aynı anda doğdular. Kardeşi olsa kurtarırdı. Arlo bir yapamıyor. Bacak da burkuk zaten. Arlo can havliyle bir şekilde kaçıyor yani. Babasını da kurtaramadı zaten. Bu Arlo'yu da galiba bu orman çocuğu kurtarıyordu ya da kurtulunca bu orman çocuğuyla karşılaşıyordu. Çok da önemli değil zaten. Tahıllara dadanan orman çocuğu var ya, onunla karşılaşıyor. Başta bizimki çok sinirli Arlo. O senin yüzünden öldü babam. Neyse bu orman çocuğu bunu besliyor, mesliyor, yemeklere götürüyor, bir şey yapıyor. Tavşan leşi getiriyor falan barışalım diye. Arlo şey gibi Diyarbakır'a gitmiş Fransız gibi böyle ıı diye bakıyor her şeye çocuğun getirdiği. Çocuk yani kendi hayatının lükslerini sunuyor Arlo'ya. Arlo'nun hiç öyle değil. Neyse sonra bir orman ruhu falan çıkıyor. Goril. Goril değil de şu kafasından bir şeyler çıkan bir yaratık çıkıyor işte. O hayvan. Bir sürü hayvanı var. Orman ruhuymuş. Bizim orman çocuğun da diyor bana ver bunu, bu beni korusun. Arlo'ya da değere biniyor birden bir başka biri isteyince. Hayır vermem, o benim orman çocuğum diyor. Spot koyuyor bunun adını ve alıyor. Vermiyor ormanın ruhu mudur nedir o.
Garip hayvana. Spot'u da alıyor. Gidiyor. Bunlar bazı romantik anlar yaşıyorlar falan. Bunu, burayı ne kadar detaylandırabilirim bilmiyorum. Çocuk da konuşmuyor bu arada Spot. Ama sonuç olarak Arlo bu Spot'u korumaya başlıyor ve babasının istediği örnek baba modeli oluyor bu çocuğa. Yani Spot da Arlo kadar mal değil, o bir şeyler öğreniyor. Arlo da Spot gibi bir şeyler öğrenseymiş babasından, babası ölmezmiş zaten. Neyse. Öyle bu yolculukta gerçekten babasının istediği gibi adam oluyor. Bu arada bu yolculuk da Arlo'nun evini bulmaya çalışıyorlar tekrar. Ama önce Spot'un evini buluyorlar. Ailesi böyle, bunun ailesi öyle de büyük babasının mı ne öyle bir şeylerini buluyorlar. Spot'u yolcu ediyor böyle. Sonra kendisi de kendi şeyini buluyor. Çok bir zaman farkı yok. Üst üste oluyor bunlar. Kendi şeyine dönüyor artık. Kardeşleri yorulmuş. Tek başlarına geçindiremiyorlar. Annesi yaşlanmış falan filan. Herkes çok seviniyor bunu gördüğüne. Sonra bu da bir boklar başarıp elini oraya basıyor. Öncelikle benim söylemek istediğim birkaç şey var. O babasının dereye düştüğü sahne sinema tarihinin en dramatik sahnesi falan olabilir. Ve ben bence bir çocuğa kesinlikle izletilmemeli. Çok travmatikti benim için mesela. Ama kesinlikle izletilmeli, ben izleteceğim. Biraz daha derin düşününce bu Arlo için bu dönüş çok kötü değil mi yani? Aylarını belki net bir zaman verilmiyor bize ama yollarda Spot diye bir çocukla geçirmiş, çocuktan ayrılmış ve monoton hayatına geri dönmüş. Ve büyük ihtimalle bu evini aradığı heyecanlı yolculukta babasının ölümünü düşünmeye fırsatı olmamış ama artık eve döndüğü için bunu sindirmek zorunda kalacak. Uzun uzun bu konuda düşünecek falan. Ve kendisi yüzünden öldü babası. Bunun da farkında ol- olacak yani artık. Ve ailesinin niye hiç patlamadığını anlamıyorum. Ben olsam patlardım yani, ne bileyim. Haklı bir patlama olduğunu söylemiyorum bunun ama senin kocan ölmüş, sizin de babanız ölmüş ya. Yıllar mı geçirmiş bu çocuk? Bak yeni fark ettim. Annesi yaşlanmış bunun, bu. Daha kötü o zaman. Yıllardır evini arıyor ve bulunca ki içindeki boşluğu düşünebiliyor musunuz? Çünkü o arayışı içselleştirirsiniz bir yerden sonra. Neyse, edebiyatını. Buradan bağlamak istediğim konu. Siz Arlo olsaydınız ne yapardınız? Bu hikayenin herhangi bir yerinde olarak soruyorum. Yani isterseniz başında olsun, isterseniz o arayış kısmında olsun, isterseniz geri, geri dönüşte olsun. Ne yapardınız? İsterseniz hepsini cevaplayın. Mesela ben cevaplayacağım. Çünkü burada ben konuşuyorum ve one way conversation, yani sadece ben konuşuyorum burada. Şimdi üç bölüme ayırıyoruz bu Arlo'nun gelişimlerini. Arayış, ortadaki. Ortadan başlıyorum ben her zaman. Başarısızlık, eve dönüş. Bu başarısızlığı en sona bırakıyorum. Bu bizim main konumuz. Bunun hakkında filmle çok alakasız şeyler söyleyeceğim çünkü. Bu arayış dönemi var ya, bu Spot denen orman çocuğuyla evini aradı. Çocuğu deyip duruyorum bu arada. Benim konuşma tarzım daha eleganttır normalde. Niye böyle oldu bilmiyorum. Sessiz konuşuyorum o yüzden galiba.
Ben zaten kısaca bahsettim az önce bu konudan. Din, dinle, niye aç, izlemek için açamayacağınıza göre dinliyor olmanız lazım böyle şeyleri arkadaşlar ya. Arayışla eve dönüş arasında yani çok büyük bir şey yaşarsınız. Ne bileyim, filmden çok uzaklaştırmadan anlatacağım, yoksa anlatamıyorum. Yani bak, arayışa başlıyor, asıl arayış evini bulmak geri ama bu yolculuk boyunca neler yaşıyor ve başka amaçlar ediniyor, başka bir kişiye dönüşüyor. Ve bir de üstüne üstlük yanında da bunu tek başına da yapmıyor yani. Yanında özleyeceği bir eşlik de var. Ve bir de bu yolculuğun başında kaybettiği babası var. Ne kadar bitirici bir durum ya. Uzun süreli bir hayalinizin ya da hedefinizin hedeflediğiniz noktaya ulaşması ya da ulaşmaması sorunu. Çünkü biliyor musunuz aslında aynı şey. Ulaşsa da siz aynı boşluk hissinde olacaksınız, ulaşmasa da. Bir okul kazanmak olsun mesela, üniversite kazanmak olsun. Ve siz bunu böyle hani Y K S senesi çalışıp kazandığınız bir üniversite olarak düşünmeyin. Biraz daha içselleştirmek amacıyla legacy'si olan yurt dışı bir üniversiteye örnek verelim. Harvard olsun mesela. Siz böyle bunun hayaliyle büyüyorsunuz sürekli. Yani neden yurt dışı üniversite örnek verdim? Çünkü bu yurt dışı üniversitelerin çalışması Y K S senesi falan gibi bir şey değil. Siz bunun için extracurricular denen bir şey yapıyorsunuz lise boyunca. Minimum lise boyunca. Ortaokulda yapanlar da var. Ortaokulda başlayanlar da var bu olaya. Ders dışı etkinlikleriniz önemli çünkü oraya sadece şeyle girmiyorsunuz. Gidiyorsunuz Passion Project falan yapıyorsunuz bunlar için. Yazları e, gönül işi yapıyorsunuz. Minimum dört yıllık bir çalışma istiyor bu sizden. Yaptınız, diyelim ki kazandınız. Ne olacak siz? Yani koyduğunuz, büyük ihtimalle kendinize koyduğunuz ilk uzun süreli hedef bu olacak üniversite olduğu için. Ve buna ulaşınca ne yaparsınız? Bir, bir boşluk hissine girmez misiniz? Ulaşamayınca kısmı, ne kadar aynı duygu olduğunu söylesem de şimdi kendime çalışacağım. Bu başarısızlık kategorisine giriyor. Bu çok ayrı bir şey. Şimdi oraya geçeceğiz. Başarısızlık kategorisi. Arlo olsaydınız ne yapardınız? Başarısızlık yani. Böyle ilk hiçbir bok beceremediği tavuklardan dahi korktuğu şeyde. Ne kadar aciz bir durum mesela ya. Gurur yaptım, sürekli kendimden bahsetmeyeceğim diyorum ama siz burayı birinin kendi düşüncelerini ifade etmesi lazım ve o benim çünkü. Böyle işliyor durum. O yüzden mecburen ben biraz şimdi kendi düşüncelerimle şekillendireceğim bu olayı. Biraz konudan Biraz konudan dağılarak söylüyorum ama zaten bu olayın tüm amacı benim sürekli konudan dağılıp asıl asla gerçek konuyu konuşmamam, o yüzden. Ee, ölüm bence korkunç bir deneyim değildir. Yani ölüm bir deneyimdir zaten ve korkunç deneyim diye bir şey yoktur. Açıklayıcı oldu mu? Biraz daha açıklayayım mı? Ben ölümden korkmuyorum şey falan olsun ne bileyim. Acı verici bir yolda olması tabii ki de hoş olmaz. Umarım acı verici bir yolda olmaz. Umarım devam eden planlarım varken ve benim istemediğim bir süreçte de olmaz. Umarım ederim yani kendi kendime öleceğimi. Merak ediyorum yani ne olacak? Ben öleceğim ve ne olacak? Hiçbir şey olmazsa da ben kendimce bir çıkarım yapmış olacağım. Bir arayışımın bir sonuna ulaşmış olacağım. Cennete gidersem de, cehenneme gidersem de, boşlukta kalırsam da, reenkarne olursam. Çok merak ediyorum. Çok teori var. Ne olacak yani? Bence siz de bunu merak etmeye başlayın. Hoş bir şey. Oyun gibi bakmaya başlıyorsunuz hayata. Bence bu da çok hoş bir şey. Başarısızlık bence bir sebebidir. Ne bileyim. Ama ben gidip de sizin matematik sınavından on almanızdan bahsetmiyorum. Bu bir başarısızlık değil. Başarısızlığı kendi kafanızda tabii şey yapmanız gerekiyor. Kategorize etmeniz gerekiyor. Benim kategorizasyonum sizin için güvenilir değil çünkü. Ve benim için öyle ama sizin için değil. Benim kategorizasyonum şu: ben gidip de bir gün bir üniversite okuyup ya da onu bile okuyamayıp gidip de BİM'de falan, yani Amerika'da pompacı olarak çalışsam da aynı şekilde bu arada. Yani akademik olarak bir yere gelemediğim bir kariyerde olursam intihar ederim. Ama e, şöyle anlatayım. Bunun benim kazancımla bir alakası yok. Diyelim ki asgari ücret bile kazanamadığım bir e, kendi işimi kurmuşum. Bir şeyler deniyorum. Bu bana şey, ne bileyim, bu bana yaşamak için bir sebep verir. Yani daha son <laughs> arayışıma gidecek kadar yoklukta değilim demektir. Hala arayacak başka şeylerim var demektir. Ben neden bundan dört tane çektiğimizi anladım ya. Kendi düşüncelerini dile getiremeyen biri neden böyle bir formatta konuşuyor ki? Olsun. Ben size kendimi açıklamak zorunda değilim. Videoya gelen sizsiniz. Beni anlamakla so- sorumlu olan sizlersiniz. Ama anlamazsanız da sıkıntı yok yani. Ama kendi içinizde anlamamazlık yapmayın. Yorumlara inin, ben size yönelttiğiniz sorulara göre daha iyi anlatabilirim diye düşünüyorum. Anlatamayabilirim. Anlatamazsam yorumunuzu silerim. Beni salak gibi göstermeyin diye. Başarısızlık bence bir durumdan çok bir histir zaten. Başarısız hissetmiyorsanız başarısız değilsiniz çünkü benim siz, insanları başarısız görmem insanları hiç ilgilendirmez. İnsanların kendi düşüncesi önemli. Çünkü ben insanları ettirmem. İnsanlar eder. O abartı bir minimalden bakıyorum anlaşılır olması açısından. Bir şey itiraf edeyim mi? Dediğim şeylerin yarısını anlamıyorum. Sadece süslü kelimelerle süsleyip hızlı konuşunca bir şey bir anlama geliyor gibi hissediyorum. Düşünmeden konuşuyorum, hızlı konuşuyorum, hızlı gelsin ve biraz daha güzel duyulsun diye.
Videoyu editlerken ben izleyince kendimi de düşündürüyorum yani siz de düşündürüyorsam bu insan biliyor diye düşünmeyin. Hayır düşünün, niye expose ettim ki kendimi şimdi? Anlıyorum ben insanlık açısından çok önemli şeyleri. Bence herkesin kendince bir başarısızlık tanımı var yani en düşük şey e, beklentili insanın bile. Ama her zaman akademik olmak zorunda değil. Hatta çoğunlukla akademik olmaz bu yani. Biri der ki yani namusum insanın ellerine düşerse kaybederim. Bir mahalle abisi der ki insanlar benim saygınlığımı sorgulamaya başlarsa. Ama ben herkesi sürükleyecek bir başarısızlık seviyesi olduğunu düşünüyorum. İnsanlar sadece bunun yani aware değil bu konuda. Farkında değiller bunun. Ama aslında farkındalık güzel bir şey. Diğerine dönersek şu arayış konusuna. Arayış konusu muydu bilmiyorum. Evet, uzun bir arayıştan sonra aradığınız şeye ulaştığınızda durumuna dönüyorum. Bu ulaşamadığınız durumuydu. Başarısızlık. Ama ulaştığınızda da ne olur? Basit bir cevabı var. Yeni bir tane bulursunuz. O kadar basit olduğunu düşünmüyorum, ne bileyim. Belki de o kadar basittir yani. Benim çok büyük bir hayat tecrübem yok. Nefes nefese kaldım konuşurken, niye böyle oldu? Geleceğim şimdi. Öncelerde bir yerde söylediğim gibi ben on dokuz dakikalık bir videonun başını ve sonunu tekrar çekiyorum. Çünkü ortadaki video kalmış ve önceki ve sonraki yok. Neyse başını çektim, şimdi sonrakini çekeceğim. En son ne dedik? Arayış dedik. Bana geldi konu yine. Şöyle ki ben çok yaşam tecrübesi olan biri değilim. Ben böyle uzun vadeli diyebileceğim ve somut olarak dillendirdiğim sadece bir plan kurdum. Onda da başarısızlık olarak tanımlanabilecek bir kümede bitirdim olayı. İstediğim şeye ulaşamadım yani. Bu uzun vadeli planım gerçekleşmedi. Who am I to judge aslında ama aslında yani benim burada hiçbir şey konuşmamam lazım ama ben öyle seviyorum yani konuşmayı. Çok da umurumda değil yani who am I to judge. Bana ne? Konuşurum. O yüzden bu konuda da konuşacağım sanki çok bir şey biliyormuşum gibi. Ne konuştuğumu da hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz şimdi? Aynılarını konuşacağım da olmuyor yani. Benim çok katıldığım bir düşünce var. Ama kısmen katıldığım bir düşünce. Yaptığınız şeylere pişman olmaktan çok yapmadığınız şeylere pişman olursunuz. Çünkü şöyle düşünelim. Şu an yaptığınız ve pişman olduğunuz bir şey var mı diye sorsam size. Büyük ihtimalle ilk en az on saniye aklınıza hiçbir şey gelmez. Biraz daha düşündükçe maksimum iki ay içerisinde yaşadığınız bir şey gelir aklınıza. Ve adam adam öldürmediyseniz tahminen böyle gelişir çoğunlukla olay. Ama yapmadığınız için pişman olduğunuz şeyler dediğimde daha spesifik örnekler verebilirsiniz bana. Aksiyonlarınızdan ziyade fikirleriniz daha kalıcıdır. Ve yapamadığınız her şey, aksiyona dönüşmeyen her şey kafanızda fikir olarak kalır. Ve eat your brain alive.
Ya bende de bu şekilde gelişiyor şahsen. Aslında sadece bende bu şekilde geliştiği için ben bu çıkarımı yapıyorum. İlla vardır yani, sosyal medyanın bize öğrettiği şey bu. İnsanlar TikTok'a çok spesifik çıkarımlar yaparak videolar atıyor. Ve bunlar milyonlarca beğeni alıyor. Anlıyorsun ki o spesifik çıkarımı yaşayan tek kişi sen değilsin. Neyse. Ne diyordum lan ben, kafam karıştı yine. Yapmadığınız bir şey sizi daha çok pişman eder ama ben bu konuyu düşünüyorum mesela. Yapmadığıma pişman olduğum şeyleri. Aklıma bir şeyler geliyor. Sonra düşünüyorum. Peki şu an yapmadığım ve gelecekte pişman olabileceğim şeyler var mı? Var. Ama ben onları yine de yapmam yani çünkü yaparsam da pişman olabilirim. İki ay sonra evet unuturum bunu belki ama iki ay boyunca bu pişmanlığı yaşarım. O yüzden bazı şeylerin olması ve yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Bazen pişman olmanız gerekiyor zaten, pişmanlık duygusunu tatmanız gerekiyor. Olan olsun bazen ya. Bence o kadar çok düşünmemek lazım yani. Düşünüyorum öyleyse diyeceğim gibisinden bir düşünce. Düşünmeyin. Bir de ne konuda boş yapmam gerekiyor burada biliyor musunuz? Reenkarnasyon, çünkü öncekinde yapmıştım. Önceki silinen kayıtta reenkarnasyon hakkında güzel bir boş yapmıştım. Şöyle ki benim daha önce de söylediğim gibi bir on dakika önce falan. Ölüm beni çok korkutan bir şey değil çünkü ben bunun ben merak ediyorum ne olacağını ve buradan yapabileceğiniz çıkarım üzerine ben ne olacağı hakkında kesin bir fikre sahip değilim. Ama ne olabileceği konusunda alt başlıklar verdim ya ben size. Cennet, cehennem, reenkarnasyon, o şu bu. Onlar hakkında spesifik alt başlıklarım da var. Mesela reenkarnasyona giriyorum şimdi. Reenkarnasyon olursa da bence insanların düşündüğü gibi bir şey olmayacak. Ne yapalım? Önce insanların düşündüğü konuya bir girelim. Sen aslında başka birinin ruhunu aldın. O yüzden mesela bir insan size çok tanıdık geliyorsa falan önceki hayatınızdan tanımışsınızdır onu. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. İnsanoğlu böyle gerçekten çok uzun süreleri var ve yaşamış insanoğlunun çok büyük bir çoğunluğu şu an yaşamıyor. Yani şimdi size bir yüzdelik dilim falan sallamak isterdim ama hiç o havamda değilim. Çok mantıklı sallayamayacağım. Ama sallamışım sayın. Böyle insanoğlunun yaşamış insanoğlunun yüzde biri yaşıyor şu an. Yüzde doksan dokuzu ölü falan. Bu reenkarnasyon bakış açısında her insanın bir ruhu olduğunu varsayarsak bir çok büyük bir ruh kirliliği var burada, tamam mı? Çünkü ölünce ruhumuz yok olmuyor. Ve bu insanoğlunun yaşayıp ölmüş yüzde doksan dokuzluk kısmının hala ruhları bir yerde ve bir ruh waste'i var burada, görüyor musunuz? Bence reenkarnasyon bu soruna bir çözüm. Yani reenkarnasyon aslında ruh geri dönüşümü. Recycling yapıyorlar yani bunu.
Yani şöyle anlatayım. Şu an sizin içinizde olan ruh var ya, o aslında ilk kez kullanılmıyor. Sadece geri dönüştürülmüş ama hiçbir şey hatırlamıyorsunuz yani. Sıfırlıyorlar, basıyorlar o ruha, sıfırlanıyor, sonra size geliyor. Sadece ruh kirliliği olmasın diye bu. Yani o şey romantize olayı yalan. Böyle aa senle gerçekten çok uzun süredir tanışıyormuş gibi hissediyorum falan. Yok. Şimdi kapatmadan önce bir küçük bir toparlayacağım. Çünkü bu kısımdan sonra bu sizin için son değil. Çünkü ben bundan sonra bir önceki üç videonun best of'larını koyacağım. Güzel boş yaptığım yer varsa onları falan ekleyeceğim birkaç dakika. Uzasın azıcık. Çünkü sinirlendim, çok boş yapamadım burada videolar gidince. Bahsetmek istediğim başka bir konu daha var çünkü her zaman bahsetmek istediğim bir konu var. Evet, ben gerçekten etkileşim manyağıyım. İnteraktif konuşma seviyorum. Yorumlarda benim ne bileyim konuşabileceğim bir konu verin bana, ne konuşayım. Saçmalayın, ben sizi gömeyim sonrakinde falan. Öyle bir şeyler yapın yani.
Bir şey diyeceğim. O videolardan hiçbir şey çıkmadığı için bunu official bir kapanış yapalım. Saat de iki oldu. Ben niye size bu kadar bağlanıp bu kadar video editledim ki? Ders mers deadline bugün olan ödev vardı, yapmadım. Videoda kombinim çok güzeldi, o yüzden koyacaktım ama neyse. Bay bay.